Merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili bayanlar. Değerli dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her gün olduğu gibi bugün yine yepyeni bir modelle sizlere misafir olacağım. Umarım bu modelimi de beğenirsiniz. Modelimi zaten görüyorsunuz. Ben bugün sarı iple yapacağım modelimi. Modelimin farkı böyle kalın iple, ince ipi kalın tığla. Bakın 5 milimlik bir tığ ayırdım ben. Onunla öreceğim. Modelimizi de size yakından böyle göstermek istiyorum. Modelimiz çok kolay. 4 ve 4'ün katları. Böyle çok gevşek örülen bir model. Modelimiz de burada dursun arkadaşlar, isterseniz böyle. Ve yapılışına geçelim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir zincir çekiyorum. Ve 4 ve 4'ün katları demiştik. Ben bir miktar böyle çok gevşek olan zincirler çekeceğim. 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 ve 4. Bir tane daha yapalım. 1 2 3 4. Bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar buraya bir zincir çekiyorum. İlk ilmeğime batıp buraya bir sık iğne yapıyorum. Böyle. Sık iğnemi yaptıktan sonra biz örümcek böyle tekniğiyle yapıyoruz ama bu biraz farklı. İpimi istediğim kadar uzatıyorum. İçinden alıyorum. Buraya bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar, burada 3 tane ipim var. Bu 2 tane ip burada kalıyor. Tek ip bu tarafta kalıyor. İçinden batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Sıkıştırmıyorum. Böyle gevşek durması lazım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime sık iğne ile birleştiriyorum.
Bakın böyle. Bir daha buradan zincir çekmeden ipimi uzatıyorum. İçinden çıkarıyorum. Buraya bir zincir. Tepesine bir zincir. Sonra bakın arkadaşlar içi ipim bu tarafta kalıyor. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Burada bir düğüm oluşturuyorum. Ve 1, 2, 3, 4. zincirime sık iğne ile birleştiriyorum. Yine ipimi çekiyorum. İçinden alıyorum. Tepesine bir zincir. Buradan iki ipimiz bu tarafta, tek ipimiz o tarafta kalarak buraya bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. zincirimden sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın ilk sıramız böyle. Ben şimdi bu sırayı bitireyim. Buraya bir zincir ve arasından bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Dördüncü zincirimden sık iğne ile birleştiriyorum. İpimi uzattım. İçinden bir ilmek aldım. Tepesine bir zincir yaptım. Bakın bu uzun ilmeğimin iki tanesi bu tarafta, tek bu tarafta kaldığı böyle kalıyor. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Böyle çekiştirmiyorum. Gevşek olarak. 1, 2, 3, 4. zincirime bir sık iğne yapıyorum. Ve son zincirimi de bir sık iğne. Ve bu sırayı bitiriyorum. Bakın böyle. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Buraya bir zincir. Bir zincir çektim. Bakın burada sık iğne yaptığımız yuva var bir tane. Oraya bir sık iğne yapıyorum. İpimi uzatıyorum. Yine aynı işlemi burada da yapıyorum. Tepesine bir zincir, ortasından bir sık iğne. Ve bunu arkadaşlar bakın. Burada sık iğnelerimiz var birleştirdiğimiz. Bak buradan batarak yine sık iğne yapıyoruz. Yine ipimi hiçbir zincir çekmiyorum. İpimi uzatıyorum. Yine buraya Aynı işlemi yapıyorum. Bakın burada belli ediyor kendini zaten sık iğneler. Bu sık iğneleri burada buraya birleştiriyorum. Böyle. Bir daha uzatıyorum. Modelimiz çok kolay. Böyle yazlık örgülere, battaniyelere, yeleklere, hırkalara, yazlık bluzlara, etol şallara hepsine uyan bir model. Arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bana destek olmayı, videolarımdan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açık tutmayı, videolarımı like edip beğenmeyi unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben de her gün sizlere yepyeni modellerle misafir oluyorum. Umarım modellerimden de memnunsunuz. Bakın aynı işlem. Hiç değişmiyor. Çok kolay model. Ve sona geldim. Bakın sonda sık iğnemden ilk başta sık iğne çekmiştik. O sık iğnemden yine sık iğne ile birleştiriyorum. Buraya bir zincir ve dönüyorum. Bakın ikinci sıramızda bitti. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyorum. Bakın burada sık iğne boşluğu var. Oraya bir sık iğne yapıyorum. İpimi uzatıyorum. Buraya yine aynı işlem, arasından bir sık iğne. Bakın yine bu modelimin altında birleştirdiğim yerde sık iğnemiz var. Oradan bir sık iğne daha uzatıyorum. Bakın tepesine bir zincir ve bakın bu 3 ilmeğin, yani 3 ipin arasından ikisi bu tarafta, biri bu tarafta kalması lazım. Modelimizin istediğimiz gibi oluşması için ipimi de yani hiç çekiştirmiyorum. Gevşek tutuyorum. Yine buradaki sık iğneden sık iğne ile birleştiriyorum. Bir daha uzatıyorum. Buraya bir zincir ve aradaki yuvadan batarak buraya bir sık iğne. Ve yine de bakın burada sık iğne ile birleştiriyorum. Yani modelimizin arkadaşlar hiç değişmiyor. Aynı işlemi yapıyoruz. Bir tek tepeler, sonda ve başta sık iğne yapıyoruz.
Yaptım. Bakın buradaki sık iğneden birleştirdim. Uzattım. Tepesine bir zincir. Bakın bıraktığınız zaman zaten ayrılıyor böyle. Arasından bir sık iğne. Bakın sonuncuya battım. Ya sonuncudan bir öncesine. Bir daha yaptım. Tepesine bir zincir. Bakın arasına bir sık iğne. Ve sıra sonuna geldim. Bakın sonda yine sık iğnemiz var. Oradan birleştirdim ve kapattım. Buraya bir zincir ve dönüyorum. Modelimiz arkadaşlar böyle ilerliyor. Bakın burada gördüğünüz gibi böyle ilerliyor. Gerçekten modelimiz çok kolay ve gösterişli. Ben hatta Alize Angora ipiyle modelimizi iki kat yaptım. Alize Angora ipini. Modelimiz nasıl görünür diye bakmak istedim. Onu da yaptım. Bugün de sizlerle sarı iple, beyaz iple de önceden çalışmıştım. Bu çok koyu olduğu için belli olmuyor ama bu iple de denedim ben. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadar. Yarın inşallah yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.